Evet, merhabalar. Şu an elimde Fender'in yeni çıkardığı standart serisi var. Endonezya üretimli, uygun fiyatlı bir model. Aslında bakılırsa şöyle. Yani şurada Fender yazmasını istiyorsanız alabileceğiniz en uygun fiyatlı gitar. Şöyle genel olarak değerlendirme gerekirse gövde ağacı neydi hocam? Bunu
Haydi.
zor.
Zor. Hiç hatırlamıyorum.
Neyse tamam. Ama önemli ya.
Önemli önemli. Dur.
Gövdede poplar, popüler bir gövdesi var. Sap, akçaağaç, klavye, Hint, laurel. Onun dışında burgular yine Fender standart player'larda ve U S A'lerde kullanılan on milim çapında standart tuner'lar var. Köprüsü nevi şahsına münasır. Şöyle döküm saddle'ları var. İki parça, şey iki vidalı, ne deniyordu bunlara ya?
Two point tremolo.
Ha, two point tremolo'ya sahip. Güzel bir köprü bloğu var. Kendi Apple Red renginde, tam rengi o mu geçiyor?
Kendi kola bu renk.
Kendi kendi kola break.
Kola.
Şekerli şey.
Şekerli kola.
Şekerli kola. E, o da orijinalmiş. Manyetikler seramik. Humbucker single single. E, biraz sound'una bakalım. Harbiden güzel bu arada. Tuşeyi verdi tepki.
Hmm.
Yani bunlar seramik de olsa çok yüksek çıkışlı değil. Ama midli olduğunu söyleyebilirim. Ee, şey var mı bunda? Biraz overdrive. Yok değil mi?
Yok. O bayağı clean yaptı.
Biraz açayım mı sesi?
Olur olur.
Ha, şimdi geldi. Çok güzelmiş bu arada. Bunları duymak istiyorlar. Biraz kapalı tonlara bakalım. Hırçın tonlara biraz bakalım. Reverb'ü kapatalım.
Biraz şu humbucker'ı. Tam da o soundmuş ha.
Hı.
Böyle bir gitar arkadaşlar.